Arkadaşlar merhaba, umarım iyisinizdir. Konu anlatımı ve soru çözümü videolarını hazırlamaya devam ediyorum. Şimdi sırada fiilde çatı konusu var. Bazı arkadaşlar bu konuya ön yargılı yaklaşıp anlamadığını söylüyorlar ama uğraşmadan tabii ki olmuyor. Ben size sorular üzerinde kısa yolları öğreteceğim. Kolay bulmanızı sağlayacağım. Dikkatle takip edin arkadaşlar. Evet, isterseniz başlayalım. İlk soru ilk cevap dedim arkadaşlar. Çünkü testlerin ilk sorularında aşağıdaki cümlelerden hangisinde çatı aranır, çatı özelliği aranır veya çatı aranmaz şeklinde sorular var. Arkadaşlar başlığı görüyorsunuz. Fiilde çatı diyor. İsimde çatı, yok başka bir şeyde çatı olmaz arkadaşlar. Çatı yüklemi fiil olan cümlelerde aranır. Fiil ne demektir? Fiil eşittir arkadaşlar, çekimli fiil demektir. Her fiil çekimlidir arkadaşlar. O fiilimsiler olmaz bakın. Hani o ilkokuldan beri gördüğümüz dili geçmiş zaman, mişli geçmiş zaman, işte şart kipleri, gereklilik kipi, bütün kiplerde aranır yüklemi, bu tarzda da çekimlenmiş olanlarda aranır ama yüklemi isim soylu olanlarda aranmaz. İsterseniz şu örnekleri inceleyelim. Dün çok mutluydum. Görüyorsunuz arkadaşlar yüklem, isim soylu bir sözcük, ek fiil almış. İsim ailesinden bir yüklemin çatısı olmaz, bir fiilin çatısı olmaz arkadaşlar. Ali eve geç geldi. Gördüğünüz gibi burada bilinen görülen geçmiş zamanla çekimlenmiş. Bunda aranır arkadaşlar. Sizin ev neresidir? Yüklemi görüyorsunuz bir soru zamirinden ve ek fiilden oluşmuş. Burada çatı aranmaz arkadaşlar. Burası teyzemin. Gizli bir dir var. Gene ek fiil var arkadaşlar. Bu ek fiil arkadaşlar geniş zamanını almış isim soylu bir sözcük. Bunda da aranmaz. Sen bunu ona sor. Arkadaşlar sor emir kipidir. Demin bahsettik. Dilek kipleri de oluyor arkadaşlar. Emir kipiyle çekimlenmişse fiildir. Bak çekimlenmişse diyorum zaten. Fiiller çekimlenir arkadaşlar. Şimdi bu soru şeklinin en zor sorusunu söylüyorum. Demin fiilimsiler olmaz demiştim arkadaşlar. Yaz ayları yaklaşmaktadır derken bakın özellikle belirttim. Mekmak arkadaşlar bir fiile eklendiği zaman onun fiilli, fiillik özelliğini kaybetmesine yol açar. Fiillik biter arkadaşlar. Bakın hani şöyle düşünün. Ekmek sözcüğü kökü fiil olsa da son ek Bu bunun fiilliğini bitirmiş arkadaşlar. Değil mi? Mesela sarma yemeğinden bahsedin. Sarma deyince fiillik bitmiş arkadaşlar. Burada da burada mek yazdığı için fiillik bitmiştir, çatı aranmaz arkadaşlar. Sakın ha bunu fiil olarak algılamayın. Fiil diyorsanız hangi kiple çekimlenmiş arkadaşlar? Deminden beri diyoruz ki her fiil çekimlidir. Bakın buna ek fiil gelmiş, isim soylu sözcüğü olmuş ve ek fiil gelmiş. Herhangi bir kip yok arkadaşlar. O yüzden testleri açtığınızda ilk bir soru denk gelecek. En zor sorusu da şu arkadaşlar. Bunu yaptığınız zaman diğerlerini bence bulursunuz. İsterseniz devam edelim arkadaşlar. Şimdi fiil çatısı iki grupta inceleniyor. Geçişli, geçişsiz, oldurgan ve ettirgen nesnesine göre fiil çatılarında incelenecek. Öznesine göre fiil çatıları da etken, edilgen, dönüşlü, işteş arkadaşlar. Şuraya yanlış gelmiş. Kimi, neyi burada olacaktı kaymış. Şuraya yazalım. Arkadaşlar bakın geçişli, geçişsiz, oldurgan, ettirgen bunlardan en çok çıkanlar şunlar. Korkmayın sakın. Diğer şunları yapamıyoruz diye korkmayın. Kısa yollarını göstereceğim ama birazdan. Bunlardan da en çok çıkan ikisi şu arkadaşlar. İşteş çıksa bile çok kolay olduğu için zaten sıkıntı oluşturmayacak. Bunlar üzerinde duracağız ama şunları da öğreteceğim arkadaşlar. Bakın nesne demek işte vazoyu kırdı. Biliyorsunuz bir cümlede yüklem iş bildirir. İşi yapan bellidir özne. İşten etkilenen ögelere arkadaşlar nesne diyoruz. Nesneler nasıl bulunuyor? Yükleme sorulan neyi, kimi ve belirtisiz nesne sorusu var. Ne diye, ama o ne binde bir işe yarıyor burada. Neyi ve kimi bilseniz e, yapacaksınız bence bu konuyu. Bakın burada bazen sorularda şey de çıkıyor. Aşağıdakilerden hangisinde işten etkilenen öge vurgulanmıştır? Vurgulanmıştır. Biliyorsunuz fiil cümlelerinde yüklemden önceki söz ve söz grupları vurgulanır. Burada nesne, işten etkilenen de diğer adı, o vurgulanmış arkadaşlar. Bunu da arada söylemiş olalım. Şimdi e, özneyi daha sonra söyleyeceğiz. Hemen nesneyle başlayalım arkadaşlar. Bakın renkli renkli size kısa yollar yaptım. Kendi şifrelerimdir arkadaşlar. Dikkat ederseniz kolayca bulursunuz bence. Şimdi nesnesine göre fiil çatılarında arkadaşlar şu eklere çok dikkat ediyoruz. Şu üç eke bir, iki, üç eke. Arkadaşlar bu grubun ekleri bunlar.
Hemen başlayalım. Bu eklerin şunlarda ihtiyacımız olacak. Orada söyleyeceğim. Şimdi geçişli fiil çatıları nasıl oluyor arkadaşlar? O kadar kolay ki arkadaşlar. Cümleyi çok dikkatli okuduktan sonra bir cümlenin yüklemine zihinden onu getiriyoruz arkadaşlar. Hani onu ne demek? Nesneyi kendimiz koyuyoruz. Hocam niye nesneyi koyuyoruz? Nesne arayalım, hani nesne alırsa geçişlidir. Nesne almazsa geçişsizdir. Gerek yok arkadaşlar. Cümleyi dikkatlice okuyun ve zihinden onu getirin. Eğer onu anlamlı oluyorsa arkadaşlar geçişlidir. Onu anlamsız oluyorsa geçişsizdir. Bakın. Dün taşıdım desin mesela. Taşıdım, onu taşıdım oluyor değil mi? Geçişlidir arkadaşlar. İşte kuş uçtu diyelim. Onu uçtu olur mu arkadaşlar? Olmaz. Geçişsizdir. Bu kadar kolay bir konuya ben yapamıyorum, bunlardan hiç anlamam diyenler çok şey kaçırıyor bence. Ne kadar basit. Onu getiriyorsun geçişli oluyor. Onu getirmiyorsun geçişsiz oluyor. Çok basit. Şimdi geçişliler ne demekti? Nesne alabilen fiiller arkadaşlar. Bir, bir cümlenin nesne geçişli olabilmesi için illaki nesne alması önemli değil arkadaşlar. Bakın geçen sene okumuştum. Ne diyorduk? Zihinden onu getiriyoruz. Evet, onu okumuştuk. Ne oluyor? Geçişli arkadaşlar. Peki nesne var mı içinde? Yok. Hani kitabı okumuştum, yok. Ama yine geçişli arkadaşlar. O yüzden bazen sorularda aşağıdakilerden hangisi geçişli ama nesne almamış ya da nesne almadığı halde geçişlidir diyor. Cevaplarda geçişli bulacaksınız. Nesne yer almayacak. Ama yine de geçişli. Biz bu masalı daha önce dinledik. Hemen ne yapıyoruz? Onu getiriyoruz. Onu dinledik. Artı geçişli. Bu masalın nesnesi de var. Nesnesi olsa da olur, olmasa da olur arkadaşlar. Geçişli demek nesne alan hem de nesne alabilen demek. Onu diyerek buradan sıyrılıyorsunuz. Şu kırmızıyla yazdıklarımı alıştırma olarak düşünün, durdurun videoyu ve onu getirin arkadaşlar. Mesela onu sevmiş. Evet, ne yapıyoruz? Artı, artı geçişli demek arkadaşlar. Onu okumuş artı. Onu bak. Olur mu? Onu bakmış. Yok. Geçişsiz. Onu kaç. Geçişsiz. Onu bekledim. Geçişli. Onu boyadım. Duvarı boyadım. Onu söyledim. Şarkıyı söyledim. Onu kaç olur mu arkadaşlar? Onu ağla.
Onu hissettim olur arkadaşlar. İşte çok basit bir konu. Geçişli ise onu alıyor, geçişsiz ise onu almıyor. Şimdi gelelim hocam ben hayatımda bunları hiç yapamadım, yapamıyorum. Var mı bunların bir kısa yolu diyenlere hemen bir taktik söylüyorum arkadaşlar. Şimdi oldurgan ve ettirgenin önce ne olduğunu tanımını aklımızda tutmamız gerekiyor. Oldurgan arkadaşlar, nesne ile ilgili üçüncü maddedeyiz. Bakın olmayan bir şey var arkadaşlar. Olduruyoruz onu. Benim şifrem şu arkadaşlar. Olmayanı olduruyoruz. Eksi artı yapacağız arkadaşlar. Nasıl olacak? İşte yukarıdaki eklerle arkadaşlar. Bakın demin uç fiiline geçişsiz demiştik. Oldurgan nasıl olacak arkadaşlar? Uçurdu. Güvercini uçurdu. Geçişsizken arkadaşlar geçişli oldu. Ne ile? İşte o üç ekle arkadaşlar. R, T, D ekleriyle. Hocam bu ek geniş zaman ekine de benziyor. Hani akşamları gezer, işte ders çalışır, her zaman çalışır. O eke de benziyor hocam. Nasıl ayırt edeceğiz peki biz bunları? Arkadaşlar tır, r, dır yapım eki olacak. Zihinden mekmak alacak. Mesela uçurmak. Buraları yazdım bakın. Değil mi? Taşıtmak. Bu ekler mekmak alacak ve bunların yapım eki olduğunu anlayacağız bir kere. Mesela şunu inceleyelim. Okuyordur. Burada bir dur var. Hani şuna benziyor. Bu olur mu? Hayır arkadaşlar. Bu ek fiil eki, ek fiil ekleri zihinden mekmak almaz. Bu ek bizi ilgilendirmiyor. Bizim bulduğumuz R T dırlar mutlaka zihinden mekmak alacak arkadaşlar. Bir kere o eki doğru tespit edelim. Çünkü bazen o ek olmuyor fiilde. Ne kadar güzel olmasın, demek ki aradığımız bu değil deyip o seçeneği hiç incelemeyeceğiz ve zaman kazanacağız arkadaşlar. Şimdi oldurgan ne dedik? Geçişsiz bir fiil aldığı eklerle arkadaşlar, olmayan bir şey yani. Aldı, aldığı eklerle olduruyorsak biz onu, bu oldurgan oluyor arkadaşlar. Hocam böyle güzel tane tane hani bunun üzerinde durunca anlatınca kolay da biz sorularda bulamıyoruz.
Şimdi aşağı dört örnek yazdım. Sonradan da zaten soru çözümü de yapacağım arkadaşlar. Ne, e, bu konuyla ilgili ne tarz sorulara nasıl yaklaşacağınızı da söyleyeceğim. O yüzden e, sakin olun, izlemeye devam edin. Bence anlayacaksınız. Şimdi şuna gelelim. Bir de ettirgen var arkadaşlar. Bakın oraya bir şifre yaptım sizin için. Artı artı. Ettirgenin T harflerine bakın. Şimdi ne demek artı artı? Biliyorsunuz bu konuyu ben nasıl anlattım? Geçişli artı dedim. Geçişsiz eksi dedim. Oldurgana ne dedim? Eksi artı dedim arkadaşlar. Ettirgene ne diyormuşum arkadaşlar? Ettirgeni görüyorsun şifresinin. Ettirgene artı artı diyeceğim arkadaşlar. Bu ne demek? Bence siz bunu çözdünüz artı artıdan. Geçişli bir fiil arkadaşlar. Bakın taşımak burada geçişliydi zaten. Bir daha geçişli yapılırsa şu bizim özelliklerimizle buna ettirgen diyoruz arkadaşlar. Taşıttı. Ne yapıyoruz? Taşıtmak. Önce bu T'yi tespit ediyoruz. Mekmak getirdik. Evet. Onu taşıdı artı, onu taşıttı bir daha artı arkadaşlar. İki kere artı. Zaten sonuncular hep artı oluyor arkadaşlar. Sonlar hep artı. Kökü eksi çıkarsa olumsuz bir şeyi olduruyoruz. Kökü artı çıkarsa zaten geçişlinin derecesini bir kere daha artırıyoruz arkadaşlar. İsterseniz şöyle aşağıdaki örneklerde bir deneme yapalım. Bakalım bulabilecek miyiz? Siz videoyu durdurup yapın. En azından bir tanesini dinleyin, sonra kendiniz yaparsınız. Şimdi odasını temizletmiş. Önce şöyle temizle çiziyoruz altını. Sonra bir T tespit ettik. Hemen ona bir kısa çizgi çekelim. Temizlet. Sonra ne yapıyorduk? Mek getiriyorduk. Evet. Aradığımız eki bulduk. Temizletmek. Daha sonra arkadaşlar bunu ne yapacağız? Kökünü tespit edeceğiz. Bu kökü eksi çıkarsa oldurgan olacak. Sonu zaten artı olduğu için kökü artı çıkarsa iki artıdan iki artı neydi? Ettirgen çıkacak arkadaşlar. Evet, onu temizlemiş, odasını temizlemiş, artı, odasını temizletmiş, bir de artı, iki artı ettirgendi arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bu ettirgende anlam olarak başkasına yaptırma anlamı var. Mesela suları taşıttı başkasına, odasını temizletti başkasına. Böyle de yapabilirsiniz. O yüzden ben yapamıyorum demenizi hiç istemiyorum. Zor konu değil. Şimdi şuna bakalım.
Siz kendiniz yapın, durdurun videoyu arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Eşyaları karıştırmış. Onu karışmış olur mu arkadaşlar? Bakın şunu boş verin şu an. Karıştırmak. Bu sonra eklenecek. Onu karışmış olur mu arkadaşlar? Olmaz. Ama onu karıştırmış olur. Demek ki eksi artı oldu. Oldurgan diyeceğiz. Onu kızmış olur mu arkadaşlar? Onu kızmış. Olmaz. Onu kızdırmış. Sonlar zaten hep oluyor arkadaşlar. O zaman eksi artı oldurgan diyeceğiz arkadaşlar. Evet. Yatağını toplatmış. Bence siz hemen bunu çözdünüz. Toplatmış. Başkasına yaptırmış arkadaşlar. Ettirgen ama biz sağlamasını da yapalım. Onu toplamış artı arkadaşlar. Onu toplatmış. Bir daha artı. Bu da ettirgen oluyor. Arkadaşlar bakın. Hadi diyelim ki anlamadınız oldurgan ettirgeni. Kolay sorular, soruların çoğu geçişli ve geçişsizden çıkıyor arkadaşlar. Onu getiriyorsun geçişli, onu getirmiyorsun geçişsiz. Oldurgan ve ettirgen için ne yapacağız? Bir, ekleri tespit edeceğiz. İki, arkadaşlar kökünün geçişli mi, geçişsiz mi olduğuna bakacağız. Şimdi arkadaşlar pencereyi sildirdi. Ne dersiniz? Onu sildi, artı onu sildirdi. Ne dersiniz? iki artı koydum. Nedir şifremiz? Evet, ettirgen. Yarışmayı kaçırmış. Onu kaçmış olur mu arkadaşlar? Kaçırmak. Onu kaçırmış olur mu? Olur. Oldurgan arkadaşlar. Ağlamış, ağlatmak. Önce sağlamamızı yapalım. Sonra ne yapıyoruz? Onu ağlamış olur mu arkadaşlar? Onu ağlatmış olur mu? Olur. Bu da oldurgan arkadaşlar. Peki ben bunu neden kırmızıyla yazdım? Kim söyleyecek? Evet. Arkadaşlar bakın burada R var ama dinlemek geçişli. Dinlermek oluyor mu arkadaşlar? Ben ne dedim? Mekmak olmuyorsa arkadaşlar o bizim aradığımız ek değildir. Bu geniş zaman eki arkadaşlar. Fiil çekim eki. Bu bizim işimize yaramıyor arkadaşlar. O yüzden bunu almayacağız. Buna sadece ek olmadığı için ya geçişli olur ya geçişsiz olur. Buna onu geldiği için arkadaşlar geçişli diyeceğiz. Şimdi sorularda ne yapacağız arkadaşlar? Aşağıdakilerden hangisi nesne yüklem ilişkisi bakımından farklıdır diyor bazen. Hepsini okuyacağız arkadaşlar. Yükleme zihinden onu getireceğiz. Artı koyacağız, eksi koyacağız. Cevabı bulacaksınız arkadaşlar. Nesne yüklem ilişkisi bakımından farklıdır diyorsa ne kadar basit. Onu bizim her şeyimizi çözüyor.
İkinci soru nedir? Hepsinde R, T'dir o yapım eklerimiz varsa arkadaşlar ne yapıyorduk? Bu eklerden önceki kısma onu getiriyorduk. Artı eksi koyuyoruz. Arkadaşlar biri farklı oluyor ve cevap oluyor. Yine aynı şey arkadaşlar. Ek olsa bile aynı şey. Arkadaşlar sizlere bu videoda nesne yüklem ilişkisine göre fiil çatılarını anlattım. Güzel oldu. Umarım bunu halledersiniz. Bir de özne yüklem ilişkisi var. Onu da diğer videoda çekeceğim arkadaşlar. Şurada anlatacağım. Hepinize kolay gelsin. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.